Evet, partiye gitmeden önce son bir kez daha kendim aynada kontrol edeyim. Amma da güzel görünüyorum ya. Of, gerçekten mi? Amy'nin aynası çok yüksekmiş. Yalnızca gözlerimi görebiliyorum. Rujumu nasıl süreceğim şimdi? Hadi bakalım alt dudak sıra sende. Ah. Sanırım elimde rujla zıplamaya devam edersem sonu iyi olmayacak. Ama ya ne yaptığımı nasıl görebiliyorsun ki bu aynada? Al işte bak ne oldu. Sanki palyaço partisine gidiyor gibi olmuşsun. Oo, kimler banyo yapıyormuş böyle? Oo, merhaba plastik ördek bey. Ayrıca baloncuklarla oynamak için de asla yaşlı değilsiniz. Sofia burada istediği her şeyi yapabilir. Amy'nin banyoları Sophia'nınkinden daha farklı duruyor. Onunkiler daha çok zen oluyor. Ama uzun bacaklar demek daha zor sığacaksın demek. Üzgünüm Amy. Tamamdır. Artık güne hazırlanma vakti geldi. Görüşürüz bornozum. Siz de Sophia'nın boyundaysanız bir banyoya sığıp sığamayacağınız üzerine hiç kafa yormazsınız. Bakın saçları ıslandı bile. Mesela tıraş köpüğünü köpürtmek de çok kolay. Hey, bu inanılmaz kokuyormuş. Ne bu, mango mu? Çok güzel. Ama Amy'nin duşları biraz daha garip oluyor. Şu şey daha yukarı çıkmıyor mu? Hadi ama ya, hiç çıkmıyor mu yukarı? Görünüşe göre Amy duşta yine çömelmek zorunda kalacak. Evet, eğiliyoruz. Siz de Amy kadar uzunsanız duş almanın keyifli bir temizlik rutininden farklı bir şey olduğunu biliyorsunuzdur. Duş ahizesinin altında doğru açıları bulabilmek bile adeta bir sanattır. Öf, acıdı be. Tamamdır, bu banyoyu yeniden modelletmem lazım. Duşunuz bitene kadar siz de yorulursunuz. Bir de duşların rahatlatıcı olmaları lazımdı güya. Neyse. Tatile gideceğim ya. Bu yüzden bir iki yeni parçaya ihtiyacım var. Hey, şunun renkleri ne kadar da güzelmiş. Süper oldu. Evet, hadi şunları deneyelim. Ne dersiniz? Wow, bu kırmızı şey Amy'ye ne kadar da yakışmış. Vay kızım be, şahane gözüküyorsun. Ama tüm o rüzgar nereden geliyor? Ya senin elbisen Sofia? Elbise benden daha uzun biri için yapılmış. Amma da şaşırtıcı değil mi? İşte bir sürü kısa insan bu yüzden çocuk reyonundan alışveriş yapıyor. Şunlardan birer tane almak istiyorum. Teşekkür ederim. En iyi arkadaşınızın olması okuldan sonra her zaman takılabileceğiniz biri var demektir. Daha güzeli mi? Kıyafetlerini istediğiniz gibi almanıza izin verir. Vay be Amy, bunlar ne güzel şeyler. Acaba cumartesi günündeki parti için ödünç alabileceğim bir şeylerim var mıdır? Ay, bu kot şort gerçekten çok sevimli. Ama unutma, arkadaşın senden çok uzun. Kıyafetler onun üstünde durduğu gibi sana olmayabilirler. Ama bunlar kot şort. Ne kadar farklı olabilirler ki? Deneyeceğim ben ya. Hey Amy, bu şortu ödünç alsam olur mu? Cumartesi giysem süper olurlar bence. Ne diyorsun? Tabii tabii, al al.
Süper! Partiye giderken çok güzel olacağım. Tabii Sofia, öyle diyorsan öyledir. Sadece bana mı öyle geliyor yoksa bu şey askıdayken daha mı ufaktı? Görünüşe göre Amy ile boy farkınızı hiç düşünmemişsin. Of ya, buraya benden iki tane sığar. Sen de şanslısın Amy. Sofia kıyafetlerini çalamayacak demek ki. Okulda da kısa olmanın dezavantajları çoktur. Hey, biri Sophia'ya yardım edebilir mi? Boyu yetmiyor ya. Almak üzereyim. Aa, tamam, belki de başka bir şey denemeliyim. Of ya. <laughs> Hey Amy, yardım eder misin? Tabii ki. Of, amma da kolay yapıyor ya. Buyur bakalım. Az önce kedi sever gibi kafamı kaşıdı değil mi? Aman ne güzel. Evet, el işi dersi en sevdiğim. Öf ya, bu sıralar çok küçükler. Okul sıraları ne yazık ki Amy gibi uzun kızlar için yeteri kadar geniş değildir. Şuna bakın, çapraz bile zar zor sığıyorum. Yok, böyle olmayacak. Bir saat rahatsız rahatsız oturmak zorundayım. Of ama hayır. Artık bu saçmalığa karşı bir şeyler yapmam gerekiyor. Uzun bacaklarımla bu minik masalara bir son vereceğim. Lavaboya gitmem mi lazım? Gül sen, gül Sofia. Amy dikkat et. Bir yerlerini acıtacaksın. <laughs> Şu gidişe bakar mısın? Hayır, kalemlerin döküldüler. Oo, en azından bacaklarım biraz daha rahat edecek. Şu problemi de hallettik. Hey, bu şeyin kaç bacağı var ya? İğrençmiş. Oo, hey Amy, tam 20 dakika geç kaldın. Neredeydin? Laboratuvar partnerinin bir sıkıntısı yok gibi. Vay be, süper model gibi olmuşsun. Şahane gözüküyorsun. Bana da yer ayırdığın için teşekkür ederim. Ne haber? Vay, bütün bu denklemleri kendin mi çözdün? Acayip akıllısın ya. Evet, kimyayı çok seviyorum. Görünüşe göre bu laboratuvar partnerliği çok başarılı olacak. Bu şeyin içinde ne var? Dikkatli ol, çok sıcak. Ups. Sizin de kimyanız hiç fena değilmiş arkadaşlar. Evet, havada bir aşk kokusu var. Ya ders bitince dondurma falan bir şeyler yemek ister misin? Ama randevulaşmaya başlamadan önce nerede durduğunuza bir bakın derim. Uzun bir kadın olmak zor, öyle değil mi? Otururken bu kadar uzun durmuyordun. Sen de otururken çok daha uzun duruyordun. Ve puf, potansiyel erkek arkadaş kaçtı. Ya üzülme Amy.
Evet kızlar gecesi. Seçin filmleri bakalım kızlar. Mia'nın erkek kardeşi fotoğraf çekmemizi istiyor. Hadi poz verin. Hey bir dakika, ben de çıkmak istiyorum. Oh, bu hiç iyi olmamış. Pardon arkadaşlar. Minik hanımefendi geliyor. Amy, hadi sen de gel. Oh, şimdi de tam tersi bir problemimiz var. Amy'nin güzel mavi gözlerini bile göremiyorsunuz ki bu fotoğrafta. Zaten o da çok mutlu gözükmüyor. En azından denedik. Yeni bir cuma ve yine sıkıcı bir parti. Hey Amy, dans etmek ister misin? Peki ya sen Sofia? Öf, bu parti amma da sıkıcı olmaya başladı. Dur dur, burayı nasıl canlandırabileceğimi biliyorum. Hey, kim limbo oynamak ister? Yaşasın, bu oyuna bayılıyorum. Burayı ben tutayım ve önce Bella başlasın. Neler yapabileceğini göster bakalım bize. Hey, limbo gerçekten keyifli bir parti oyunu değil mi? Ama kimileri için gerçekten çok farklı bir oyun olabilir. Ve bunun tek sebebi boy. Ama burnuna dikkat et. Amma da zorlandım Amy. Bakalım Sofia daha zarif olabilecek mi? Merak etmeyin arkadaşlar, ben hallederim. Evet Sofia, göster bakalım yeteneklerini. Nasıl yani? Resmen eğilmesi gerekmedi bile. İşte bu bebeğim. Limbo ustası benim. Çok hızlı yürüyorsunuz sanki arkadaşlar. Yetişebiliyor musun Sofia? Efendim, ne dedin? Seni duyamıyorum da. Aa, çok terledim ya. Şunu çok seviyorum. Hey Sofia, neredesin ya? Oo, iyiyim, iyiyim. <laughs> O uzun bacaklarınıza yetişmeye çalışıyorum. Uzun birinin attığı her adım için kısa biri iki adım atmak zorunda kalıyor. Başaracağına emin misin Sofia? Hiç arabaya binip onu kullanmak için çok kısa olduğunuzu düşündünüz mü? Sofia bir iki kere böyle hissetme. Of. Bir yastık yardım eder sanki. Tamam, fena değil gibi duruyor. Ama bütün bu dengesiz oturuş araba kullanmak için hiç iyi değil. Hadi bakalım. Bu umarım işe yarar. Ah, işte oldu. Ah, pedallara da yetişmem gerekiyordu değil mi? <laughs> Ağlama ama Sofia, hala otobüse yetişebilirsin. Ama Amy arabasına bindiğinde tamamen farklı bir hikaye yaşanıyor. Of ya, bu arabayı kediler için mi yapmışlar? Dik oturamıyorum bile. Uf, bu olmadı. Bir saniye, bu arabanın bir üst camı mı varmış?
Oh be. Hey, burada havalar nasıl Amy? Görüşürüz. Of ya, çok yoruldum. Bu kanepede bile uyuyabilirim. Bacaklarımı uzatamıyorum ki. Belki de başımı şöyle koysam daha iyi olur. Oh, yok, bu da olmadı. Uzun boyluysanız koltukta uyumanın zorluklarını kesinlikle biliyorsunuzdur. Nasıl uzanırsanız uzanın, asla yeteri kadar rahat olamazsınız. Aa, amma da uzun bir gündü ya. Ne haber koltuğum? Seni çok özledim. Şuraya azıcık uzanayım. En fazla bir saat. Hey, üstünden uzansam sıkıntı olur mu? Yok, burada değilmiş. Ah, cipslerimi buldum. Hey, boyunuz kısaysa rafların en üst kapaklarını açık bırakmaktan korkmanıza gerek yok. Oh, oh. Uzun insanların böyle bir lüksü yok ne yazık ki.